Selam sevgili hanımlar. Fatoş'un Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle toz pembe bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarımız sonu tek olacak. Yani on dokuz, on yedi, yirmi bir öyle olacak ilmek sayılarımız. Şimdi modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Dilerseniz şimdi modelin kurulumuna geçelim. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Modelde böyle iki sıra düz, iki sıra ters olması gerekiyor. Ben sizin zamanınızı almamak için bunu yaptım. Şimdi modelin arka yüzünden modelimizi uygulamaya başlayacağız. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz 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 örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Çok kolay ve çok güzel bir model. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın böyle bir görünümümüz oldu. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Modeli kaydırmamız gerekiyor. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi sıradaki ilmeğimizi bir ilmek ters örüyoruz. Şimdi modeli kaydırıyoruz. Bir ilmek örmeden alıyorum. Pardon, bunu düz öreceğiz. Düz öreceğiz.
Örmeden alıyorum, bir ilmek düz örüyorum. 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 Kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Şimdi bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kolay ve güzel bir model. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi modeli kaydıracağız ya, kenar ilmeğimi aldım, örmeden aldım. Bir ilmek ördüm, bir ilmek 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 örmeden aldım. Bir ilmek ördüm, örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ördüm, döndüm. Şimdi ön yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. İşlem olmadığı için hızlıca örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek örüyorum. Modeli kaydırıyoruz ya. Bir ilmek örüyorum kenar ilmeğinden sonra örmeden alıyorum, örüyorum. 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 Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum.
bir, iki, üç, dört. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi modelimizi bir kez kurduk. Yine ipim karıştı. Modelimizi kurduk. Şimdi tekrar ara boşluktaki e, düzleri yapıyoruz. Arka yüzden ters, ön yüzden düz. Boşluğu yapayım. İkinci modelinde ilk sırasını yapayım. Sonrası anlaşıldı zaten. Hemen işlem yapmadığım için hızlı hızlı örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arasındaki boşluğu yapıyoruz. Bir modeli bitirdik. İkinci modelin zeminini hazırlıyoruz. Ön yüzden bütün ilmeklerimi düz ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Öbür modelin de ilk sırasını kuracağım. Videoyu uzatmayacağım. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi tekrar model şekillendiriyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek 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 örmeden alıyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Modelin şu birinci sırasını kurduk. Burasını tekrar buraya bakarak tekrar siz ilerletebilirsiniz. Ben kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Modelim ilerlemiş hali böyle. Burası arka yüzü. Burası modelimizin ön yüzü. Bu sizinle beraber çalıştığımız. Bugünkü çalışmamız da bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.